Saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, törenimizi teşrifleriyle onurlandıran İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'i arz ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Lütfen. Lütfen. Evet, çok güzel bir, gerçekten çok güzel bir eserin Gümüşhanelilere ve Mustafa kardeşim için onun adını yaşatmak üzere teslim törenindeyiz. Öncelikle burayı şereflendiren bütün hanımefendilere ve beyefendilere teşekkür ediyorum. Çok güzel konuşmalar yapıldı. Benim sözümü uzatmam söz konusu değil. Yeteri kadar ayakta dikildiniz, ayakta kaldınız. Ama ben bugün burada bir fotoğraf gördüm. O fotoğraf çok önemli. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Gümüşhane Belediye Başkanı, bütün siyasi partilerin temsilcileri, milletvekillerimiz ve diğer siyasi partilerimizin genel başkan yardımcıları, hem bizim hem diğer siyasi partilerin genel başkan yardımcıları, kadınlar, erkekler, gençler bir arada. Bu Türkiye açısından Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın da söylediği gibi çok önemli bir fotoğraf. Ama bu fotoğrafı sağlayan Mustafa Canlı'dır. Yani normal şartlarda siyasi rekabetin hele seçime doğru gidilen bir dönemde normaldir o rekabetin sertleşmesi. Türkiye'de biraz daha sakin olsak iyi olur. Ama bugün buradaki bu fotoğraf sadece ki belediye başkanımızın varlığından, İstanbul'dan ve diğer şehirlerden gelen ilçe belediye başkanlarımız hakkında bir şey söylemiyorum. Yani onlar da burada. Onlar gelecekti. Ama asıl olan burada eminim her tür siyasi partiye oy veren insanlarımız var, arkadaşlarımız var, hemşerilerimiz var ve her biri Mustafa Canlı için burada. Allah belki şu duayı etmemiz lazım. Cenab-ı Hak hepimize Mustafa Canlı gibi insanları birleştiren, bütünleştiren bir mirası, bir ismi bırakmayı bizlere nasip etsin.
Ben Mustafa Canlı'nın ablasıydım. Yani yaşımızı bilmiyorum. Yani ama herkes abla dediği gibi o da bana abla derdi. İstaç Genel Müdürlüğü'ne atandığında aradım. İşte karşılıklı olarak ben onu tebrik ettim. Dualar ettik. Ben ona dedim ki Allah utandırmasın, çok üstün hizmetler yapmayı nasip etsin. O da bana dedi ki ben tesbih çekerim, bilir. Dedi ki abla tesbihlerinde beni unutma. De ki Cenab-ı Hak beni haksızlık edenlerden eylemesin. İnsanların hakkına girenlerden eylemesin. Başarıyı insana hizmetle nasip etsin. Dolayısıyla bugün burada hep birlikteysek bu duaların kendisinin ettiği ve benim de amin dediğim, daha sonra da onlar adına ettiğim bu duaların Cenab-ı Hak nezdinde kabul olduğunu gösteriyor ki şimdi sadece bu tentenin altında bulunan insanlar değil, şu tentenin dışında var olan pek çok Gümüşhaneli kardeşimiz bir arada ve hepimiz Mustafa Canlı adına yapılan ve gençlerimizin okuyacağı, İnşallah onun gibi nice Mustafa Canlıların dürüst, namuslu, hakkaniyetli, harama el uzatmayan Mustafa Canlıların mezun olduğu olacağı bir merkezin açılışı için buradayız. Ne mutlu ya. Ne mutlu Mustafa Canlı gibi bir isim bırakmaya. Mustafa Canlı süper zengin değildi. Belediye başkanlığı yaptı yıllarca ama zengin değildi. Dolayısıyla Mustafa Canlı'nın çoluk çocuğunun kendisine onun tarafından bırakılmış fabrikaları da yok. Hepsi emekleriyle çalışan, o hak ettikleri o neyse haklarındaki o, yani ne kazandığınızı bilmediğim için söylüyorum oğlum, işte ya bir şey işte ya bak söyle, gelin diyor ki bir evim var. Hay oğlan ne kadar azalıyor onu bilmiyorum. Dolayısıyla işte bir maaşla, bir kazançla yaşayan insanlar. Ama bugün burayı şereflendirdiniz ya. Burada belediye başkanlığı yapmış bir insan olarak şereflendirdiniz ya. Asıl mesele o. Dolayısıyla Allah razı olsun.
Beraber burada olduğunuz için ikinizden de Allah razı olsun. Burayı şereflendirdiğiniz için herkesten Allah razı olsun. Allah Mustafa'nın, Mustafa kardeşimin inşallah bugünkü bu resimden, bu fotoğraftan ve bu güzellikten Cenab-ı Hak onu haberdar etsin ve buradaki bu hizmet binasının, bu güzel binanın hizmetlerinin de hayra vesile olmasını diliyor. Herkese tek tek en kalpten onun ve ailesi adına teşekkürlerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum.
Merkezi etrafında dönüyor.
Uzayla ilgili 360 derece planetarium gösterimi yapacağız.
Her tur 200 milyon yıl sürecektir.
Gümüşhane'nin bütün okul çocukları şu anda bunu bekliyor.
Ali gel. Ali Başkan.
Oraya bak kuzum, oraya bak. Sayın Genel Başkanım buradayız. Efendim başkanım burada.